Arkadaşlar açıortayın 3. dersinden herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptınız şu ana kadar? Açıortayın 1. ve 2. videolarına bakarak sayfa 50'ye kadar Hız Yayınları kitabımızdan çözecektiniz. Oraya kadar bir sorun olmamıştır umarım. Sadece orada takıldığınız bazı soru tipleri var biliyorum. Onlar hangileri? Dış açıortay olanlar. Çünkü biz henüz dış açıortaya bakmadık. Şimdi bugün ne yapacağız? Dış açıortaya bakacağız. Dış açıortaya niye önce bakmadık hocam? Ödev de verdiniz. Yani verdim ama eski bilgilerinizle yapabilirseniz yapın. Yapamazsanız şimdi tekrar dönersiniz. Çünkü dış açıortay bir formül işi. Bu formül bazen akılda kalmıyor. O yüzden şöyle bir ayrıca bakalım istedim. Ondan sonra döner sorularınıza bakarsınız. Şimdi başlayalım. Bakın arkadaşlar. Dış açıortay nedir? Dış açıortay adı üstünde. Açının dışındaki olan kısmını ortadan ikiye bölen çizgi. Benim üçgenim burada ABC üçgeni. Bu ABC üçgenine baktığınızda şu mavi üçgene dış açısı A açısının dış açısı. Şöyle arkadaşlar kırmızıyla gösteriyorum şimdi. A açısının dış açısı şöyle ortadan ikiye bölünmüş. Ve bu nokta şöyle ikiye bölündükten sonra gelmiş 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 D'ye kadar. D artık dış açıortayın indiği yer. Bakın bizim üçgenimiz ABC olduğu için ABC'yi hedef alıyoruz ve D noktasından başlıyoruz. Bunu ezberlemenin birçok yolu var arkadaşlar. Böyle hilal taktiği falan da diyorlar. Belki duymuşsunuzdur. Ben bu şekilde aklınızda kalmasını isteyeceğim. Çünkü bu bir benzerlik olayı. Benzerlikte de aynı kuralı kullanacağımız için orada da pekişecektir. D noktasına indiniz ya. Üçgenin önce yakın olan kenarına gidiyorsunuz. DC'ye. Sonra da tamamına gidiyorsunuz DB'ye. İkisini önce bir oranlayacağız. DC'nin DB'ye oranı eşittir neye? Üçgenimizin yukarıdaki kenarlarına B ve C'nin oranına. Siz arkadaşlar dış açıortayı böyle aklınızda tutun. Daha önceden ezberlemişseniz istediğiniz yolla devam edin. Ama şu anda aklınızda tutmaya çalışıyorsanız şunu şöyle düşüneceksiniz. Bunun tamamına oranı, bunun buna oranı diye düşüneceksiniz. Şimdi uyguladıkça akılda daha kalıcı olacak. Hadi bakalım soru çözelim biraz. ABC üçgeninde AD dış açıortay. Tamam gördük zaten. AC 6, BC 4, CD de 8. Arkadaşlar D'den başlayacaktım, D'den başlayacaktım. 8'in tamamına oran diyecektim. Yani 8'in 12'ye oranı diyecektim. Eşittir neye? Yukarıdaki kenarlar. Önce şu D'ye yakın olan 6'yı alacaksınız. Sonra X'i.
İçler dışlar yaptım. 8x eşittir. 6 çarpı 12 kaç yaptı? 72. X buradan 9 çıktı. Değil mi? Evet, gördüğünüz gibi akılda tutmaya çalışacağız. Birkaç soru daha geldikçe artık iyice kafamızda yer edecek. Dış açıortay bu sefer sola doğru gitmiş. B'den başlayacağım. Bakın dış açıortayı takip ediyorum. Geldim dışarıya, B'den başlayacağım. B'den başladıktan sonra ne yapacağım? Önce yakın parçaya yani X'e kadar gideceğim. Sonra buranın tamamını alacağım. 8'i almak yok. X artı 8 diyeceksiniz. Eşittir. Ardından yukarıdaki kenarlar. Bakın bizim üçgenimiz şurasıydı. Bu 6 8'i gördünüz. 6 var, 8 var ama burası yok. Ama biz biliyoruz. 10 orası. 6, 8, 10. Hangilerini oranlayacaktık? 6 ile 10'u. 6 bölü 10'u yazıyorum artık. İçler dışlar yine yapalım. 10 ile x'i çarptınız 10x. 6 ile de x artı 8'i çarptınız 6x artı 48 mi yaptı? 6x'i bu tarafa aldınız mı eksi diye 10x'ten 6x'i çıkarttınız 4x eşittir 48 oldu. Her tarafı 4'e böldünüz mü? 48 bölü 4 12 olur diyorum. Bir kez daha uygulamış olduk. Tekrar sağa doğru döndük. Burada da arkadaşlar eksik olan kenar olarak şunu vermiş. Ama bunları biz biliyoruz artık özel üçgenlerden. 9 ne 15'ti? 9, 12, 15'ti. Şimdi iyice artık kafamıza yatması lazım. Burada bir daha uygulayacağım. D'den başladım. X'in x artı 9'a oranı eşittir 12'nin 15'e oranı arkadaşlar. 12 ile 15'i çarpmadan önce bir sadeleştireyim. 3'e bölün 4, 3'e bölün 5. Şimdi içler dışlar yapalım. 5x eşittir 4x artı 36 yaptı. 4x'i de bu tarafa attınız mı? 5x'ten 4x çıktı. X kaldı. X eşittir 36 diyorum. Burada da şıklarımız var. C diyorum. Devam ediyorum. Evet, şimdi geldik arkadaşlar burada birazcık daha farklı bir soru tipine. Şöyle bir uyarım olacak size. Her gördüğünüz dış açıortay, dış açıortay oranı değildir. Bakın biz bunu üçgende açılarda da gördük bu görüntüyü. Hemen aklımızda kalması gereken bir şey vardı. Ben eşit olan açılara A diyeceğim. Şunlara A diyeyim. A, A. Şunlara da B diyeyim. Ne demiştik? Bunlar yan yana olduğu zaman iç açıortay dış açıortay 2 tane A, 2 tane B düz bir çizgi. Yani doğru açı oluşturduğu için 180 derece olmuyor muydu? 2A artı 2B 180 ise 1A 1B de 90 yapmıyor muydu? Yapıyordu. Bunu yazdım.
Ardından şurada ortadaki A artı B'yi gördüm. Bakın bir A bir B burada var. Şu ihtimal arkadaşlar her zaman açıortayların olduğu yerde olabilir. Onunla ilgili bir soru olabilir. Buna da bakacağız. Niye hocam ben oranlamayı yapmadan niye buraya döndüm? Şimdi bakın. Soruyu bir baştan okuyacağım. Neden döndüğüm daha iyi anlaşılacak. ABE bir üçgen. Tamam. AD iç açıortay. Tamam. AC dış açıortay. Bu da tamam. DE 2. EC 3. Bunlar da tamam. Diyor ki size AC uzunluğu AD artı 1'dir. AC'nin uzunluğu AD'nin bir fazlası. Yani bana diyor ki sen buna x dersen eğer burası x artı 1'dir diyor. Peki biz az önce açıortaylarla uğraştığımızda hangi kenarları kullanıyorduk? Bir kere şurayı hiç kullanmıyorduk. Şununla şununla oranlıyorduk değil mi? Şu ikisi. Bunlar da olmadığına göre demek ki benden istediği şu içerideki üçgene odaklanmam. Hemen arkadaşlar ortadaki açının 90 derece olduğunu artık unutmayacaksınız. Ondan sonra dik üçgende gerekli olan ne varsa onu yapacaksınız. Ne yapacağım peki? Gerekli olan ne var burada? Bir kenar x, bir kenar x artı 1, 90'ın karşısı kaç? 5. Böyle 1 1 artan ve 90'ın karşısı 5 olan bir üçgen biliyor musunuz acaba? 3, 4, 5. Burası 3, burası da 4 o zaman. Ben neyi arıyorum? AC'yi arıyorum. 4'ü arıyorum. Gördünüz mü? Devam ediyorum bir başka soruyla. Hocam aynısındanmış mı acaba? Bakın. Evet, buraya hemen 90 derece diyebilirdim. Dedim nitekim. Ama arkadaşlar AD ile ilgili bir şey var mı? AC ile ilgili, AP ile ilgili bir şey var mı? Ona bakacağım şimdi. AP dış açıortay. Tamam. AD iç açıortay. Tamam. BD 2, bu da 1. Bakın arkadaşlar. Bu ikisinin oranını bildiğim zaman şunların da oranını biliyorum demektir. İç açıortay kuralı bize ne derdi? Aşağıdakiler 1'e 2 mi? Sen de yukarıdakileri 1'e 2 al der değil mi? A'ya 2A'yı yazdım. Geldim şimdi dış açıortaya. Artık dış açıortayı kullanabilirim. Dış açıortay buradan başlayacak. Üçgenin burası olduğuna göre önce en yakın tarafa geleceğim. Yani x'e geleceğim. X bölü aşağının tamamı kaç oldu? X artı 3 eşittir. Şu iki kenar bununla bu. A bölü 2A. Hocam A var X var. Karıştı işler değil tabii ki. A'lar gitti bile. 1 bölü 2. İçler dışlar. 2x eşittir x artı 3. X eşittir 3. Gördünüz değil mi aradaki farkları? Bunları bir tekrar etmeniz lazım. Kendiniz sorular çözerken de bu farklar üzerine birazcık yoğunlaşırsınız. Burada ince ayrıntılar var. Ondan sonrası zaten basitleşiyor. Devam ediyorum. Evet, yeni bir soru ile karşınızdayım. Şimdi yine bir dış açıortay var ama bu dış açıortayı uygularken size çok önemli bir taktik vereceğim arkadaşlar. Beni pür dikkat dinleyin. Bakın.
Az önce aşağıda uzunluklar vardı. Mesela şurada 7 yazsın. 7'nin şuna oranı 6'nın 9'a oranı diyorduk değil mi? Şimdi öyle bir şey yok. Aşağısı boş. Aşağısı boş olunca pratik bir şekilde değer vermeyi anlatacağım size. Ben buradan başlıyorum. Dış açıortaydan dolayı D'den başlayacağım. Buradan buraya kadar bunun tamamına oranlayacağım. Yani DC'nin DB'ye oranı eşittir diyeceğim. 6 bölü 9'dur. Bunu yapıp içler dışlar şudur budur falan diye yazabilirim arkadaşlar. X, Y diyebilirim. X ile Y birbirinin kaç katı ona bakabilirim. Ama çok daha pratik bir yol söyleyeceğim şimdi size. Buradan 6'ya kadar geldiğiniz kısma 6A deyin. Buradan 9'a kadar geldiğinizde buradan itibaren ama tamamından 9A deyin. İşte 6 bölü 9'u kendiliğinden oluşturmuş olursunuz. 6A 9A. Peki ben tamamına 9A dediğime göre sağ taraf 6A'ydı. Şuraya da 3A diyebilir miyim? 9A yapması için 6A burada var. 3A da buraya derim. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra önce bir A'yı bulacağım. Şuradaki Pisagor'da. Buradaki Pisagor diyor ki bana 9'un karesi eşittir 6'nın karesi artı 3A'nın karesi. 9'un karesi kaç? 81. 6'nın karesi kaç? 36. Artı 3A'nın karesi kaç? 9A kare. 81'den 36'yı çıkarttınız 45 eşittir 9A kare. 9A kare 45 olduğuna göre 9'a sadeleştirin. A kare 5 mi oldu? A ne olur buradan? Kök 5. A'yı da buldum. A yerine kök 5 yazarsam şurada burası 3 kök 5 oldu zaten. Burası da 6 kök 5 oldu. Şimdi ne yapacağım? X'i arıyorum ben. X'i bulmak istiyorsam orada arkadaşlar bir Pisagor daha yapacağım. X kare eşittir diyeceğim. 6'nın karesi artı 6 kök 5'in karesi. Peki x kare eşittir 6'nın karesi 36. 6 kök 5'in karesi 36 çarpı 5 180. X kare eşittir 216 yaptı. 216 36 çarpı 6. O yüzden x eşittir 6 kök 6 diyorum. Bu da D şıkkı oluyor. Anlaştık değil mi burada? Şunu tekrar etmek istiyorum. 6'ya kadar 6A, 9'a kadar 9A yazıyorsunuz. Çok pratik bir yol. Geçiyorum. Yeni bir soruya geçiyorum. Şimdi burada birazcık öğrendik konuyu. Şöyle bir baktınız. Şimdi göz kararı şöyle bir bakın. Ondan sonra da deyin ki burada açıortayın, dış açıortayın şu andaki soru tiplerinden hangisi var acaba? Ben bakıyorum. Şurada şuna Şurayı vermiş. 4'ü vermiş. 8'i vermiş. Şu iki ortadaki çizgiyi verdiğine göre hemen şu ortadaki 90 dereceyi kullanmaz mıyız arkadaşlar? Dik üçgen bakın. Dik üçgenin kenarlarını vermiş. Şöyle, şöyle. Demiştik ya 2A, 2B, 180, 1A, 1B, 90. Bunu buraya aldım ben. Dik üçgenim varsa eğer burada bir Pisagor yapar mıyım? Burada bir Pisagor yaparım. Peki 4'ün karesiyle 8'in karesini toplayacağım ama birbirinin iki katı dik kenar olduğu zaman 4'e 8, 90'ın karşısı 4 kök 5. Kök 5 katıydı. Şimdi gelelim x'e. Köklü sayı bilgileri şöyle bir hemen aklımıza gelsin. 4 kök 5 buranın tamamı. İçinden 3 kök 5'i çıkartırsak 4 tane kök 5'ten 3 tane kök 5'i çıkartırsam 1 tane kök 5 kalır arkadaşlar. Değil mi? Adana. Devam ediyorum. Adanalıyız. Evet gençler. Ya Adanalıyız derken hepimiz Adanalı değil. Yani ben Adanalıyım, o manada söyledim. Hepimiz Adanalıyız da olur tabii ki. DAE ve CAD eşit açılar. Tamam. BAN, NAC eşit açılar. Tamam. Burada şimdi arkadaşlar iç açıortay var, dış açıortay var ama bilinmeyen de böyle sevimsiz bir yerde. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. İçi de uygulayacağım, dışı da uygulayacağım. Önce hangisi? Önce iç daha mantıklı duruyor burada. İç açıortay ama orada da bilinmeyen var diyeceksiniz. Hocam öbür tarafta daha çok sayı var. X her halükarda işin içine girecek. Önce 2 ile x'e bakın. 2'nin bir katı 2a burası olsun. Burası da xa olsun. Bunları veriyorum çünkü açıortay oranlanacak. Onlar gidecek. Şimdi geliyorum dış açıortaya. 6'nın tamamına oranı. Tamamı ne? 8 artı x eşittir. Bunun buna oranı. Gördünüz mü? 2a diyeceğim, xa diyeceğim. A'larla hiçbir işim yok. Gittiler. İçler dışlar sonra da. 6x eşittir 2 kere 8 16 artı 2x. 2x'i de bu tarafa çektiniz mi? 4x diye gitti. 16 x eşittir 4 arkadaşlar. Deniz. Devam ediyorum. Evet, yeni bir sorudayım. 6, 8'i yine gördüm. Yine bir dış açıortay sağa doğru gitmiş burada. 6, 8, 10 üçgenimi şuraya ekledim. Sonra dedim ki x'i direkt bulamayacağım bakın. Önce çünkü bizim işimiz burayla. Burayı yapacağım. Y'nin y artı 8'e oranı diyeceğim. Y'nin y artı 8'e oranı 6'nın da 10'a oranı. 6 ile 10'u bir sadeleştireyim. 3'e 5 diye. İçler dışlar.
5y eşittir 3y artı 24. Bunu da bu tarafa atın. 2y eşittir 24. Y buradan kaç çıktı? 12 çıktı. Y'yi yerine işledim. Peki ondan sonra x'e geçebilir miyim? Artık Pisagor arkadaşlar. 6, 12 yapıştırın. 6 kök 5. Artık dik üçgende bu özel üçgenler gördüğümüz zaman hemen anında yazacağız. Az önceki soruya benzer bir soru. Hem iç açıortay var hem dış açıortay var. Bu sefer iç açıortay birazcık daha az uğraştıracak bizi. Çünkü iç açıortayda oranı görüyorum. 3'e 4. Buraya 3A dersem buraya ben 4A derim. Sonra ne yaparım? Dış açıortaya giderim. Dış açıortay x'in x artı 7'ye oranı olur. 3a'nın 4a'ya oranı olur. A'ları da atarım. İçler dışlar yaparım. 4x eşittir 3x artı 21. 3x'i de bu tarafa eksi diye çekerseniz 4x'ten 3x çıkacak demektir. 21. X eşittir 21 olur diyorum. Bunu da anladık. Bunu da hallettik. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar sizi bekleyen tehlikelerden bir tanesi de şu. Şu anda ne yapıyorsunuz? Dış açıortay soruları çözüyorsunuz. Dış açıortay seyrediyorsunuz. O yüzden kafanızda tek bir şey var. Dış açıortayla ilgili bir soru gelecek. Bunu normal zamanda şöyle düşünün. Bir soru çözüyorsunuz. Denemede şurada burada. Ve 45 derece var. 45 derece olunca aklınızdan geçen tek bir şey var. Bizim özel açımız. Burada bir 45 45 90 var mı? Ama özellikle köşelerde denk gelen açılarda şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Bu devam ettiğinde kalan açı acaba kaç derece? Böyle köşede iki açıyı yan yana görürseniz bir gözünüz hemen o dışarıdakinde olsun. 90, 45, bir tane daha 45 gelecek. Ne oldu burası? Dış açıortay oldu. Bakın tekrar söylüyorum, dış açıortay çözdüğümüz için çok basit görünüyor. Ama normal bir zamanda o 45 ile uğraşabilirsiniz. Dış açıortay aklınıza gelmeyebilir ama gelmeli. Peki bu neydi? 3, 4, 5. Dış açıortayı çizdiniz, D'ye geldiniz. D noktasına geliyorum. X'in x artı 5'e eşittir 3'ün 4'e oranı. İçler dışlar yapacağım. 4x eşittir 3x artı 15 oldu. 3x'i bu tarafa eksi diye attım. 4x eksi 3x eşittir 15 oldu. X de buradan 15 bulundu.
Evet, devam ediyorum. Burada ne var? Burada bir açı ölçer var. Açı ölçerlerle ilgili şöyle hafiften bir şeyler geçmişti. Hatırlayacaksınız şimdi. Ben tekrar edeyim. Aşağıda bir ABC üçgeni biçimindeki kağıdın A köşesiyle merkezi çakışacak şekilde bir açı ölçer konuyor. Açı ölçerdeki olay şuydu arkadaşlar. Bir sayı burada, bir sayı buradaysa aradaki şu mesafe aslında buranın açısıydı. 40'tan 90'a kaç derece var? 50 derece var. 50'yi yazdım. Peki 90'dan 55'e kaç derece var? 65'i de yazdım. Ondan sonra AB'ye 8 demiş. Yazdım. DC'ye, hayır AD'ye 6 demiş. Bunu da yazdım. Benden istediği şey BD ile DC'nin oranı. Peki az önce ne konuştuk? 50 var, 65 var. İkisi yan yana. Şöyle dışarıya doğru gitsem burada kaç derece kalır? 65 derece kalır. Yani dış açıortay olur. Artık burada dış açıortay var. Peki dış açıortay varsa ne yapılırdı? Buraya gelirdi C noktasından. Şurayla tamamının oranını alırdık ama. Yan tarafı almazdık. Tamamını alacaktık. Peki bunun bir de pratik yolu vardı. Neydi o? 6'ya kadar 6A, 8'e kadar 8A. Tamamı 8A olduğu için BD'ye de 2A. Biz neyi arıyoruz? BD bölü DC. 2A bölü 6A'yı mı arıyoruz? İkileri A'ları atıyorum. 2 ile 6 1 bölü 3 yapıyor. C diyorum. Oldu mu? Tekrar söylüyorum. 6'ya 8 olduğu için 6A tamamına 8A verdim. Bayağı bir üzerinden geçmiş olduk her şeyi. Şimdi artık arkadaşlar ortaya karışık sorulardan bir tanesi bu. Yani iç açıortay var, dışı göremedim. ABD açısı DBC açısına eşit. Tamam, şurada açıortay var. AC ile FD dik. Peki AB ile BC'nin oranına ne demiş bize? 4'e 3 demiş. Ben buraya 4A dersem buraya 3A derim. Peki o zaman açıortay kuralı bize ne derdi? Bunların kuralı neyse şuradakilerin de kuralı aynı olacak. Bunlar da 4'e 3 olacak. Yani siz buraya 4B diyorsanız buraya da 3B diyeceksiniz. 5 ne 13'tü? Bakın burada görüyorsunuz. 5, 12, 13. 4B 12 ise B buradan 3. B 3 ise burası ne olur? 9. Burası 9 olursa bakın şurada bir 7 var. Farkında mısınız? X'i artık bulabilirim. X kare eşittir 9'un karesi artı 7'nin karesi. X kare eşittir 9'un karesi kaç? 81. 7'nin karesi kaç? 49. X kare eşittir ne olacaktır? 130. O zaman x de kök 130 diyebilirim. Değil mi? Bölünmez çünkü.
Devam ediyorum. Yine hem iç hem dış. Burada biraz dikkatli bakmanızı istiyorum. Bakın. Yukarıdan aşağıya doğru bir iç açıortay var. 12'ye x. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bunu iki türlü çözeyim ben size. 12'ye x olduğuna göre 12k buna verirsiniz. XK da buna verirsiniz. İkisi de birbirinin k kadar katı oldu. Sonra aşağıdan döner bakarsınız. Dış açıortay var dersiniz ve dış açıortayı bu sefer tersinden duruyor yalnız, şaşırmayalım. Dış açıortayın arkadaşlar böyle üst tarafı aslında bizim daha önceki sorulardaki alt tarafımız. B'den başlıyorum. 12K'nın tamamına oranı. Yani 12K bölü 12K artı XK oldu. Peki kenarlarımız da şunlar. 4'e 7. 4 bölü 7 diyeceğim. Yukarıyı 12K dursun. Aşağıya bir K parantezine alayım. 12 artı X olmadı mı? 4 bölü 7 diyeceğim. Şu K'ları attım. Hatta 12 ile 4'ü de sadeleştireyim. Şurada 1 kalsın. Şurada da 3 kalsın. İçler dışlar yapıyorum. 12 artı X eşittir 7 kere 3 21. 12'yi de atın. X eşittir 9. Bu bir. Birinci çözüm. Bir çözüm daha yapayım mı? Bir çözüm daha yapayım arkadaşlar. Bunu sileceğim yalnız. Şöyle bir bakın. Ekran görüntüsü alan alsın. Şimdi ben siliyorum. Şu tarafı sildim. Daha pratik olacak. Daha az işlem olacak. O yüzden görmenizi istiyorum. Önce dış açıortayı kullanacağım bu sefer. Bunlar da silinmedi bir türlü ya. Nasıl yazmışım? Şimdi dış açıortayı kullanacağım. Dış açıortayı takip ettim. B'ye geldik. Arkadaşlar 4'e kadar 4K yazacağım. 7'ye kadar 7K olması için buraya da 3K yazacağım. Gördünüz mü ne kadar pratik, ne kadar kolay. Sonra iç açıortaya geçeceğim. 12'ye 4, X'e de 3 düştü. Ya da 4'e 3 bu tarafa bakın. 4K 3K ya 4'e 3 deyin. 12'ye de X deyin. Ne oldu? 4x eşittir 36, x eşittir 9. Tereyağından kıl çeker gibi. Yeter ki o oranı hemen oraya yerleştirebilin. Geçiyorum. Burada da şöyle bir soru var. BA ile AC dik, BD ile de DC dik. BCA açısı ACD açısına eşit. Tamam. DBE ile de EBC eşit. Açıortaylar vermiş ama şu üçgen için vermiş. Burada şuna değinmek istiyorum. A, A, B, B.
Şu DBC üçgeninde 2A artı 2B 180 olduğundan A artı B'ye 90 diyor muyduk biz? Hayır, 180 olmayacak. Bir de 90 var. Ondan sonra 180 olacak. 2A, 2B bir de 90 180 olacak. Şunu attınız. 2A artı 2B, iki parantezini de aldım. 90. A artı B eşittir 45. Bunu buldum. A ve B toplamda 45 derece. Şu aşağıdaki üçgene bir gelir misiniz? Şuraya. A var, B var. Toplamda kaç yaptı bunlar? 45. O zaman burası da 135. Bunun formülünü de vermiştim ama ben yine ispatladım size. Burası 135. Burası 135 olursa şurası kaç derece? 45. Bakın şimdi. Karşımıza şöyle enteresan bir şey çıktı. Burada şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bu 45 oldu ya. Burası da toplamda 45. O zaman ikizkenar bir dik üçgen var. Burası 8 ise burası da 8. Bunu da yazdım. Ve en son artık x'e doğru yolculuk başladı. Şuraya bakın şuraya. Burada ne var? 15 var. Burada ne var? 8 var. 8, 15, 17 derim. Olay biter. Ama bu ikizkenar üçgeni görmem lazım. O 8'i oraya yazacağım yani. Yine bir iç, bir dış. Ama bu sefer bakın şunlar 60'ar derece. Bir şey değiştirmeyecek. Oradan gitmek de bir çözüm yolu var ama arkadaşlar biz dış açıortay ve iç açıortayı kullanacağız. Önce iç açıortaya bir bakar mısınız? Şurası ve şurası. XK, 4K, 6K diyebilirim. Bu bir. Ama ben daha çok sevdiğim, size öğretmek istediğim şu yoldan gideceğim. Dış açıortayı geliyorum. 4'e kadar 4K, 6'ya kadar toplamına 6K demek için 2K diyorum. Sonrasında da iç açıortayı kullanacağım. İç açıortay nasıldı? Hemen bunun buna, bunun buna. X'in 4K'ya oranı, 6'nın da 2K'ya oranı. Zaten şu K'ları attım. 2x eşittir 24, x eşittir 12 oldu gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Bir sorum daha var size. Bu sefer dış açıortay gibi duruyor ama aslında arkadaşlar iki üçgenin farklı iç açıortayları diyebiliriz biz buna. Aynı noktaya inen ama. Önce şu yukarıdan gelen şu çizgiye bir bakalım. Şu çizgi geldi 3'e 7 diye böldü. Oran verildiği anda bunu yazın. Siz buraya 3A deyin. Şuraya. Buraya da 7A deyin. Bunu yazdım.
AD ve BE'ye, ED'ye açıortay demişti. Tamam, zaten kullandık. BE eşittir 2AE. Bakın. BE eşittir 2AE. 2 katı. Burası 3A. Yani ben AE'ye 3A yazdığıma göre burası da 6A oldu mu? Bunu da ekledim. En son bana neyi soruyor? BD ile DC'nin oranını soruyor. Ya bu dış açıortay mıydı falan acaba demeyeceğim. Ne yapacağım? Büyük üçgene bakacağım. Büyük üçgende iç açıortaya bakacağım. Büyük üçgendeki iç açıortaya bakın. Burada ne var? 9A var. Burada ne var? 7A var. O zaman bunlar da 9x, 7x gibi birer kenardır. BD'nin DC'ye oranı o zaman 9 bölü 7 olur diyorum. Evet. Açıortayı böylelikle tamamlamış olduk. İlk maddemiz neydi? İlk dersimizde temel açıortay kurallarını söyledik. Oranlamayı gösterdik. İkinci dersimizde ne yaptık? Açıortayın şu kollarına çizilen dikler, o da çok önemliydi. Onlara baktık. Ve bu dersimizde arkadaşlar dedik ki bir de dış açıortay diye bir olay var. Buna bakalım. Bunu nasıl oranlayacağız? Ona göre yapalım dedik. Şu anda açıortay bitti. Yardımcı doğrulardan ilki bitti açıortay. Sizin yapmanız gereken, ben sayfa 50'ye kadar ödev vermiştim. Şimdi bir testimiz daha vardı. Tabi sayfa 50'ye kadar olan kısımda dış açıortay vardı yine arkadaşlar. Orada takıldıklarınıza tekrar bakmanızı istiyorum. Bir de 50. ve 51. sayfadaki en son orta düzey soruları da çözüp açıortayı tamamlamanız gerekiyor. Ve kenar ortaya kadar geleceksiniz. Diğer derste yardımcı doğruların ikincisi kenar ortayda buluşmak üzere. Görüşürüz.